Üç katlı İstanbul, Büyük İstanbul Tüneli de bunun bir başka parçası olacak. O da şöyle ki İncirli'den başlayan metro sistemi Mecidiyeköy'e kadar gelip Anadolu yakasında geçtiğinde de Söğütlü Çeşme'den hem Kadıköy Kartal'a hem Marmaray projesine entegre olmuş olacak. Ve aynı zamanda da yine o hat üzerinde bulunan farklı 9 raylı sistemle de entegre olacak. Günde yaklaşık 6,5 milyon insanın kullandığı raylı sistemlerin birbiriyle entegrasyonu sağlamış olacak. Bu anlamda çok çok önemli. İkincisi yine Hasdal'dan, Tem'den yer altına girecek tünel otomobilleri Anadolu yakasını çıkardıktan sonra Çamlık'ta tekrar Tem'e bağlamış olacak ve her iki projede adeta Marmara ile Avrasya'nın bir arada olduğu bir sistem olarak düşünebilirsiniz. İki gidiş, iki geliş otomobillere, iki gidişte raylı sisteme yani metroya hizmet edecek. Ve yine bunun sondajları, etüt projelerinin yapılması ve yap işlet devret modeliyle yapacağımız ihaleye esas dokümanların hazırlanması sürecini başlatmıştık. Hedefimiz bu sene sonu bitirmekti ve proje son aşamalarına geldi. 1-2 aylık çalışmadan sonra dokümanları hazır hale getireceğiz ve yap işlet devret modeliyle ihale etmek üzere de süreci başlatmış olacağız. Sadece şunu söylemekte fayda var. Çalışmalar şunu gösteriyor ki daha önce üst kat iki gidiş otomobil, orta kat bir gidiş bir geliş raylı sistem, alt katta yine iki geliş otomobil için düşünmüştük. Ancak çalışmalar son aşamaya gelindi. Teknik olarak şöyle bir sonuç çıkıyor. Raylı sistemi en alta alıp üstte iki gidiş iki geliş otomobil şekline doğru dönüyor. Bunu ifade etmekte fayda var. Bunun da sebebi şu. Her iki yakada da yüzeye çıktıktan sonra hatlar birbirinden ayrılacak. Yani Avrupa yakasında güneye doğru İncirli'ye gitmek üzere raylı sistem, kuzeye doğru, Tem'e doğru gitmek üzere üstte ve altta otomobiller için yaptığımız katlar olacaktı. Ancak bunların birbirinden ayrılması biraz daha zor. Halbuki üstte iki kat birden otomobiller için olursa üst iki kat diyelim ki güneye doğru, kuzeye doğru ayrılırken güneye doğru da raylı sistem ayrılacak bir. Bir de teknik çalışmalar ve raylı sistemde kullanılan araçların daha ağır olması nedeniyle de alt katın raylı sistem için kullanılması daha uygun gibi gözüküyor. O da yakında netleşecek.
Alt kat raylı sistem olacak.
3 kat, 3 kat, en üst kat 2 gidiş otomobil, orta kat 2 geliş otomobil, en alt katta bir gidiş bir...
Yani orta katla alt kat yer değiştirmiş oluyor.
Evet, biz raylı sistemin ortada olmasını öngörmüştük. Şimdi raylı sistemi en alta alıp üst iki katı otomobiller için olması daha doğru gibi gözüküyor. Zaten etüt projede bunun için yapılıyor.